Ömer dizimizin yeni bölümünde Gamze yeniden büyük bir sınavdan geçecektir. Tuna'yı kaybetme korkusu yaşayan Gamze, Haluk'un tehditlerine maruz kalmaya devam edecek. Fatma Hanım ise Gamze'ye ders vermeye çalışırken Gamze'yi nasıl çaresiz bırakıp çok zor duruma soktuğunu iş işten geçtikten sonra anlayacaktır. Süreyya ve Erdal'ın ortak planı ise devam edecektir. Maalesef Ömer hapse girecek. Reşat hocalarda kalmaya devam eden Gamze ise çekilmez günler yaşayacaktır. Her fırsatta Reşat Hoca'yı Gamze'ye karşı dolduran Tahir, Gamze'yi iyice bunaltacaktır. Böylelikle Gamze, Reşat Hoca'nın evinden ayrılacaktır. Nisa'nın Hakan'la olan imtihanı ise her geçen gün daha da zorlaşacaktır. Bir taraftan Hakan, bir taraftan da kızı Emine Nisa'yı iyice zorlayacaktır. Ancak Nisa'nın alacağı radikal karar sonradan Nisa'nın rahat bir nefes almasını sağlayacaktır. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analizimiz bu kadardı. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın.